Efendim.
Baba bizi pisliyor.
Hadi. Pis oğlumu yere düştü. Baba kurt yap.
Kırmızı al bardak. Tamam. Tamam. Tamam.
Tutuma. Yumuşacık. Nefis. Bayramlar kutlu olsun.
Bayramın mübarek olsun.
Canım.
Seni de.
Evet, zili de toplayalım. Topladın? Aferin. Tamam. Aferin. Böyle pırt yapınca su çıkıyor. Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Dur bakayım. <laughs> Ne götürüyorsun? Işığı aç. Hadi masanın üzerine koy. Ay, teşekkür ederim.
Anne, baba
Efendim.
Hadi.
bizi pisliyor.
Pis oğlumu yere düştü.
Aa.
Sen bebek misin onu emiyorsun? Bebekken emmedin, şimdi mi emiyorsun yani?
Hmm.
Em bakayım bir nasıl emeceksin? Tunahan bebek. <laughs> Tersini alıyor, tersini. Düşüyor yere, düşüyor geri alıyorsun oğlum.
Tamam, böyle karanlık olsun.
Evet. Güzel mi karanlıkta durmak?
Evet.
Git ışığı yak, ben korkuyorum.
Wow.
Hadi gölgenle bir baba kurt yap bakayım bir.
Wow. Balina. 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 Hmm.
Oğlum ışığı yaksana ya lütfen. Ha, balinanın gölgesini yapıyorsun.
Wow.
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 Hadi ışığı yak, ışığı. Çişin mi geldi yoksa? Gölgesine bak ya. Hop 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 hop.
Telefonda gölge gözükmüyor.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Hayatım.
Heh.
Telefonda gölge gözükmüyor.
Allah Allah.
Evet. Bak.
<laughs> Hakikaten lan.
Teşekkür.
Oğlum yavaş yavaş.
<laughs> Çok iyi.
Kafasına doğru bir yaklaştıralım. Geri çek.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Baba kurt.
<laughs>
Baba kurt yap.
Gölge gözükmüyor ya.
Böyle.
Çok enteresan.
Uuu.
Tuna nereye çıkıyorsun?
Göre.
Neydi?
Işıksız.
Evet. Ben hiç sevmiyorum.
Neyi?
Işıksız oturmayı.
Niye canım olur mu?
İyi canım. Ne olsun?
Çoluğum çocuğum varken sevmiyorum.
Canım.
Böyle tek başımaysam o zaman severim. Ne yapıyorsun?
Onları sakın dağıtma oğlum.
Aa! Tunancığım, başka bir şeyle oynamak istiyorsak önce dağılanları toplamamız gerekiyordu, değil mi? Şu top, top havuzuna doldur bakayım o küçük küçük şeyleri. Hey hey, bana bak. Bunları bir topla. Kalk.
Mütomitsiri.
Hadi onları topla bakayım.
Anne mütomitsiri.
Evet. Topla topla topla. Topla, daha dağınık baksana orası.
Anne.
Heh.
İtfaiye arabasını verdi mi?
Anneciğim hepsi, bak hepsini kovanın içine koy, öyle taşı.
Merdiveni nerede? Anne.
Bir
Anne.
Anneciğim top havuzunun içine koymuş
Anne.
Of
olabilirim.
Anne.
be.
Top havuzunun içine koymuş olabilirim.
Hı.
Top havuzunun içine koymuş olabilirim.
Kapı
Neden oraya oturdun?
Hı.
Niye oturdun oraya?
Nasıl?
Anneciğim, önce oraları topla öyle. Oynayamazsın o şekilde. Tunahan.
Hı.
Önce oraları topla. Tunancığım, kaldırıyorum bardakları.
Hayır.
Önce oraları toplamalısın. Kalk.
Oh.
Kalk ayağa.
Anne.
Kovanın içine doldur onları. Hadi.
Ama.
Hadi. Kovanın içerisine doldur. Çabuk. bir, iki, üç, dört, beş. Haydi. Çabuk hepsini topla. Çabuk ol.
Oo.
Hı, aferin. Şu mavi fili de al götür koy. Heh.
Ama bu lacivert.
Hadi koy. Hadi onu da koy.
Lacivert o lacivert.
Evet, lacivert. Tamam. Buldozerini de koy.
Uh.
Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Aferin.
Anne, şimdi gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Tamam. Teşekkür ederim topladığın için. Şimdi oynayabilirsin bardaklarla.
Ne? Alıya gel.
Tamam. Sarı mı?
Hayır, yeşil.
Hmm. Peki buradaki kartlarla oynayalım mı?
Evet.
Tamam. Şimdi kendine bir tane kırmızı al bardak. Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Bir tane sarı al. Aldın mı? Tamam. Bir tane mavi al. Aldın mı? Tamam. Bir tane siyah al. Bir tane yeşil al. Tamam. Diğerlerini kutuya geri koy. Diğer bardakları. Onlar dursun. Onlar dursun. Diğer bardakları kutuya koy. Onları kutuya koy anneciğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Anne, yeni bardak.
Heh. Oyun oynayacağız.
Tamam.
Hayatım sesini kısar mısın?
Yardım sesini kısar mısın?
Hangisini?
Şunun sesini. Kart göstereceğim. Tamam mı?
Hı.
Sen o kartı yapacaksın. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam. Yaptığında da zile basacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Şimdi burada sırala renkleri.
<laughs> Aklına seçtim.
Evet. Hadi sırala anneciğim. Önüne, önüne sıralayabilirsin.
Kırmızı,
Evet. Sonra.
yeşil,
Evet. Tamam, sorun değil. Sırasında olması önemli.
siyah,
Tamam.
Mavi.
Evet.
Sarı.
Aynen. Harika. Tamam. Bunu yaptın. Aferin sana. Tamam. Şimdi de bunlar var.
Kırmızı.
Evet. Buraya koyabilirsin. Evet. Başka?
Hmm. Yeşil.
Evet. Onu nereye koyacaksın?
Hmm, kırmızının üstünde.
Altında. Bak, kırmızının altına koymuş. Kırmızının altına.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi devam et bakalım.
Siyah.
Kır, siyah nerede?
O da.
Kırmızının neresinde siyah?
Hmm, o da.
Kırmızı burada, kırmızının yanında. Kırmızının yanına koy. Öbür tarafa. Evet. Sarı nerede?
Hmm.
Koy bakayım. Aferin. Mavi. Nerede mavi?
O da.
Hadi koy. Ama nerede mavi bak? Siyahın yanında.
Hı.
Evet. Zile bas. <laughs> Şimdi başka karta geçelim. Şimdi üst üste dizmeni istiyorum senden. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam. Bak bakalım.
Hı.
Dikkatlice bak. En altta hangi renk var?
Hı. Yeşil.
Tamam. Sonra
Hmm.
diz bakayım hadi.
Sarı.
Başka? Diz diz diz. Üst üste dizeceksin bunu. İç içe koyacaksın bunları. Üst üste üstüne koy.
Tamam.
Bunu bunun üzerine koy. İçine geçir yani. Böyle.
<laughs> Yanlış olmuş.
Hmm. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi siyah nerede? Sarının üstünde mi? Evet. Hadi bakalım. Tamam. Mavi. Evet. Aferin. Peki. Mavinin üzerinde hangi renk var? Mavinin üstünde hangi renk var?
Kırmızı.
Evet.
Evet.
<laughs> Tamam, bu iyi.
Hı, tamam.
Tamam mı? Hadi otur sen. Ziline bastın mı? Böyle yap. Heh, aferin. Şimdi başka karta geçeyim. Tamam mı? Bu bitti. Bunu koyalım yerine. Evet.
Hı, hı. Aa.
Burada, bunda da üst üste koyacağız. Tamam mı? İç içe geçireceksin yani.
Tamam.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Evet, başladı. Çabuk, hızlı olalım bu sefer. En altta hangi renk var?
Hı.
En altta hangi renk var?
İş.
Çabuk çabuk hadi. Evet, onun üzerinde. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk hadi. Sonun üzerinde.
Sen.
Evet. Onun üstünde. Çabuk. Zaman geçiyor, zaman, süre bitiyor.
Bak.
Evet, zile bas zile. Evet. Şimdi kartımızı bitirdik. Bak burada ne var?
Tuttum.
Evet. Bozalım.
Çok yumuşacık.
<laughs>
Nefis.
Nefis mi?
Evet.
<laughs> Hadi.
Kıtır kıtır.
Kıtır kıtır mı?
Evet.
Hadi.
Çok güzel bir dondurma.
Ay sen dondurmayı özledin mi anneciğim?
Evet.
Anneciğim o zaman şey yapalım, dondurma alalım sana, yaz gelsin, tamam mı?
Tamam.
Tunahancığım tuvaletin geldiyse gidelim tuvalete. Sonra devam edelim.
Ama ya dondurma var.
Evet. Tamam, şimdi dondurmadaki sıralamayı yapacağız. Yine iç içe geçireceksin, tamam mı?
Anne o zili alır mısın?
Tamam, dursun burada. Hadi.
Bozdun ya.
Ama bunu yapacaksın.
Anne.
Dondurmanın, dondurmanın en altında külah hangisi? Hangi renk?
Siyah mı?
Anneciğim iyi dikkatlice bak.
Hı? Anne siyah duruyorum.
En altta.
Aa, sarı.
Evet. Onun üzerinde
Kırmızı olabilir mi?
olabilir.
Evet, devam. Sonra?
Ee, mavi.
Aynen.
Hı.
Çok güzel.
Hı.
Gösterelim şöyle.
A. N.
Evet, devam et bakayım sen. Mavinin üzerinde hangi renk var?
E, yeşil.
Evet. Sonra?
Siyah.
Evet.
Oldu.
<laughs> Yedin mi dondurmayı?
Yedim.
<laughs> Bu da bitti. Bakalım hangi kartlar var. Ama buna basmadın. Ziline bas.
Aa, aa, balonlar.
Burada yan yana koymuşlar. Evet. Yan yana koyar mısın?
Peki.
Önce boz bakayım. Hı. Evet. Yan yana koy bakayım. En başta. En baş neresi?
Hmm, sarı.
Evet. Aferin sana. Ondan sonra
Siyah.
koy bakalım yanına. Bak böyle yan yana olduğunda yanına koy. Tamam mı anneciğim? Yanına, altına değil. Yanına, üstüne değil. Heh. Bak burada bunun yanında. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Anneciğim tuvalete gidebiliriz.
Hayır.
Tamam, bunu yap öyle gidelim ama, tamam mı?
Tamam.
Siyahın yanında hangi renk var?
Yeşil.
Yeşil mi var?
Hmm.
Tamam hadi. Aferin. Yeşilin yanında hangi renk var?
Kırmızı.
Evet. Kırmızının yanında.
Mavi.
Aynen. Zile bas. Böyle de yapabilirsin bak Tuna. Tamam, bunu da kaldıralım. Anneciğim hadi gel. Gidelim tuvalete gelelim. Bana yaptığını.
Oo, gel ben de seni öpeyim babacığım.
Ne diyecektin?
Bayramlar kutlu olsun.
Bayramın mübarek olsun.
Bayramlar. Hani, e, öyle öyle ses çıkamıyor.
Nasıl ses çıkarıyor?
Su fışkırığı da baş çıkıyor.
Fışkırt.
Fışkırt.
Fışkırt bakayım. <laughs> Tunahan, oynayalım mı? Devam edelim mi?
Evet.
Anne su fışkırıyor mu? Bir bakalım.
Fışkırıyor.
Ah, balinanın. Balinanın su fışkırıyor.
Evet.
Hı. Birazdan doldurur musun?
Hadi gel biz bardak oynayalım.
Anne bardak.
Hı. Oynamayalım mı?
Anne su doldurur musun balinaya?
Hı. Anneciğim, bardak oynayalım sonra su dolduralım. Olmaz mı?
Hı.
Oynamayacağım mı bardak?
Su dolduruyordum.
O zaman bardakları topla. Kaldır. Hı.
Kaldırdım. Anne.
Kartları da kaldır. Topla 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 topla. Hmm. Çünkü oynamadığımız oyuncakları yerde bırakmamalıyız değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin sana. Onu da topla bakalım. Çok akıllı benim oğlum. Ha.
Bir de var ya şaşırıyor.
Öyle mi?
Evet. Anne.
Canım.
Zili de
Evet, zili de toplayalım. Topladın mı?
topladı.
Tamam, kapağını da kapat. Bak orada bir tane kart kalmış Tunan. Hadi git onu al.
Hı.
Evet, onu da koy.
Anne.
Hı.
Deri kaç nerede?
Başka kart kalmamış. Şimdi kapat oyunu. Hı. Aferin. Kapattın mı?
Kapattım.
Tamam, hadi onu yerine koy. Aferin. <laughs>
Şimdi balinayı su dolduralım.
Bir göster bakayım arkadaşlarına balinayı. Yaklaş gel buraya göster. Böyle kameraya tut. Burada. <laughs> Böyle bir balina çıktı. Neyden çıktı Tunan?
Hmm.
Kinder'den. Böyle pırt yapınca su çıkıyor. <laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Dur balin, balinaya su doldurup gösterelim. Tamam mı?
Tamam.
Biraz yaklaş buraya. Dur ben geleyim.
Hı.
Fışkırt bakayım. <laughs> Balina ne yapıyor Tuna?
Fışkırıyor.
<laughs> Bir daha fışkırt. <laughs>
Ah.
Bitti mi?
Bitti.
Çabuk bitiyor. Tuna sen balinayı çok mu sevdin?
Anne su bitmiş.
Ha. Bitmiş annem.
Anne biraz su doldurur musun?
Doldururum. Hadi bay bay.
Bye bye.
Hepinize hoşça kal de.
Hepinize hoşça kal.
<laughs> Bayramınız mübarek olsun de.
Aruz mübarek olsun.
Bayramınız.
Bayramı
Ha, videoyu yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musun?
veriyorum.
Teşekkür ederim anneciğim. Sağ ol.
Böyle su fışkırıyor.
Kalmamış mı içinde? Bir bakayım.
Kalmamış.
Kalmamış. Doldururuz şimdi. Ne götürüyorsun? Hadi götür bakayım ekipmanı. Hadi götür bakayım. Işığı aç. Hadi masanın üzerine koy. Anneciğim yat, yatır yatır. Tamam. Hadi gel. Teşekkür ederim. <laughs>